Arkadaşlar, bugünkü dersimizde Doğu ve Güney cephesi konularını öğreneceğiz. İlk zafer müjdesi, Doğu cephesi. Bir zamanlar milleti sadıka olarak tanımlanan Ermeniler, Birinci Dünya Savaşı yıllarında önce Ruslarla ardından da İngilizlerle işbirliği yaptılar. Bu işbirliğine karşılık İngilizler Ermenilere Doğu Anadolu'da bağımsız bir devlet vaat ettiler. İngilizler bu vaadi yerine getirmek için Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yirmi dördüncü maddesini düzenlediler. Ardından Sevr Antlaşması'na Anadolu'nun doğusunda bağımsız bir Ermeni devleti kurulacağı maddesi eklendi. Rusya'da yaşanan Bolşevik ihtilalini fırsat bilen Ermeniler Kafkasya'da bağımsız bir devlet kurmuşlardı. bin dokuz yüz on sekiz. İngilizlerden de destek alan Ermenistan Doğu Anadolu'yu işgal etmeye çalışıyordu. Bu gelişmeler üzerine Erzurum'daki on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa Büyük Millet Meclisi'nden izin alarak Ermenistan'a karşı harekat başlattı. Kısa sürede Sarıkamış ve Kars'ı alan Türk ordusu yedi Kasım bin dokuz yüz yirmide Gümrü'ye ulaştı. Yenilgiyi kabul eden Ermenistan hükümeti ile Büyük Millet Meclisi arasında Gümrü Antlaşması imzalandı. üç Aralık bin dokuz yüz yirmi. Bu antlaşma ile Kars, Sarıkamış ve Gümrü Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakıldı ve Ermenistan Misak-ı Milli'yi tanıdı. Gümrü Antlaşması Büyük Millet Meclisi adına imzalanan ilk antlaşma oldu. Anadolu'nun güneyinde milli direniş. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun güney bölgeleri İngilizler tarafından işgal edilmişti. Ancak bir süre sonra İngilizler bu bölgeyi Fransızlara bıraktılar. Fransızlar bölgeyi işgal edebilmek için Suriye'den getirdikleri Ermenilerden de birlikler oluşturdular. Bölge halkı ise kurduğu Kuvayi Milliye birlikleriyle şehirlerini savunuyordu. Maraş'ın kahramanları. Maraş önce İngilizler, daha sonra Fransızlar tarafından işgal edildi. Halkın kahramanca direnişi karşısında şehirde tutunamayan Fransızlar gecenin karanlığından yararlanarak gizlice şehirden ayrıldılar. on bir on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi. Daha Büyük Millet Meclisi açılmamışken Maraş halkının kazandığı bu başarı milli mücadelenin ilk zaferlerinden biri oldu. Maraş halkı yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kahraman unvanıyla ödüllendirildi. Urfa'nın şanlı yiğitleri. Fransızlar otuz Ekim bin dokuz yüz on dokuzda kalabalık bir orduyla Urfa'yı işgal ettiler. Urfa'ya giren Fransız kuvvetlerindeki askerlerin sadece yüz kadarı Fransızdı. Fransızlar ordularını Suriye'den getirdikleri Ermeniler ile sömürgelerinden getirdikleri askerlerden oluşturmuşlardı. Fransız işgali karşısında Urfalı halk Ali Saip Bey öncülüğünde destansı bir direniş gösterdi. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kurarak haklarını ve vatanlarını savunmaya geçtiler. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin kuruluş toplantısına katılan halk arasında on ikiler olarak adlandırıldı. Halkın inançlı direnişi karşısında şehirde tutunamayacaklarını anlayan Fransızlar Peygamberler Diyarı olarak bilinen Urfa'yı terk etmek zorunda kaldılar. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmi Büyük Millet Meclisi Urfa halkının haklarını ve vatanlarını korumak için gösterdikleri cesaret ve fedakarlık nedeniyle yirmi iki Haziran bin dokuz yüz seksen dörtte Urfa'ya şanlı unvanını verdi.
Antep'in gazileri. Fransızların Anadolu'da işgal etmeye çalıştığı şehirlerden biri de Antep oldu. Fransızların Antep'e doğru ilerlediğini öğrenen bölgedeki Kuvayi Milliye Birliklerinin kumandanı Şahin Bey, onların şehre girmemesi için Kilis-Antep yolunu kapattı. Fransızlar Kilis-Antep yolunu açmak için büyük bir askeri birlikle Kilis'ten Antep'e doğru hareket ettiler. Şahin Bey'in idaresindeki kuvvetler Kilis yolu üzerindeki Elmalı Köprü civarında mevzi aldı. Şahin Bey bir adım bile geri atmadı. Sonuna kadar direnerek şehit oldu. Köprüyü geçen Fransız birlikleri Antep'i kuşattılar. Bu sefer de Antep halkının direnişiyle karşılaştılar. Onlarca Antepli ya şehit düştü ya da yaralandı. Fransızlara meydan okuyan bu direniş devam ederken Büyük Millet Meclisi sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Antep'e Gazi unvanını verdi. on ay dokuz gün süren direnişin ardından Antep düştü. Maraş ve Urfa'dan çekilmek zorunda kalan Fransızlar Antep'teki işgallerini sürdürüyorlardı. Bu arada düzenli ordu birlikleri de Batı cephesinde Yunan ordusuna karşı zafer kazanıyordu. Tüm bunları değerlendiren ve milletimizin boyun eğmez karakterini gören Fransızlar Anadolu'da daha fazla tutunamayacaklarını anladılar. Sakarya Zaferi'nin kazanılmasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ankara Antlaşması'nı imzalayarak Antep'i boşalttılar ve Anadolu'yu terk ettiler.